Selam genç kaşifler. Yapay zekanın o acayip heyecanlı dünyasına dalmaya hazır mısınız? Sıkı durun, çünkü bu macerada hem bir sürü şey öğreneceğiz hem de bu süper teknolojinin sırlarını birlikte çözeceğiz. Şöyle bir hayal etsene. Ödevlerinde sana yardım ediyor, seninle birlikte yepyeni oyunlar tasarlıyor. Hatta aklına bile gelmeyecek hikayeler anlatıyor. Böyle bir arkadaşın olsa harika olmaz mıydı? İşte yapay zeka tam da böyle bir şey olabilir. Aslında yapay zeka öyle gelecekte olacak bir şey değil, tam şu anda, hayatımızın tam içinde. Hani YouTube'da karşına çıkan video önerileri var ya, ya da oyunlarda seni zorlayan o akıllı rakipler, işte hepsinin arkasında yapay zeka var. Hadi bakalım, maceramızın ilk bölümü başlasın. Bu makineler nasıl oluyor da bizim gibi düşünebiliyor? Gelin bu sır perdesini birlikte aralayalım. Yapay zekayı en basit haliyle anlatmak gerekirse sanki bilgisayarlara bir beyin takıyormuşuz gibi düşün. Yani onların da bizim gibi öğrenmesini, düşünmesini ve bize yardımcı olacak kararlar almasını sağlıyoruz. Peki ama bu bilgisayar beyni nasıl öğreniyor? Aslında üç basit adımla. Önce diyelim ki bir sürü oyuncağın içinden sadece kırmızı olanları buluyor. Desenleri fark ediyor yani. Sonra sıcak bir şeye dokununca bir daha dokunmaması gerektiğini öğrenmesi gibi deneyimlerinden ders çıkarıyor. Ve son olarak da pencereden bakıp havanın soğuk olduğunu görünce hmm, montumu giymeliyim demesi gibi kararlar alıyor. Mesela şu konuştuğumuz sohbet robotları var ya, onlar da aslında bir sonraki kelimenin ne olacağını tahmin ederek bizimle konuşuyor. Hani kırmızı balık gölde deyince aklına hemen kıvrıla kıvrıla yüzüyor gelmesi gibi. İşte o hesap. Ve şimdi geldik maceramızın en ama en önemli kısmına. Yapay zeka dünyasını keşfederken güvende kalmanı sağlayacak o efsane süper güçlerini kuşanma zamanı. Hazır mısın? İşte senin beş tane süper gücün. Yetişkin rehber, gizlilik kalkanı, gerçek büyüteci, bilge tıklama ve tabii ki nezaket gücü. Hadi şimdi her biri ne işe yarıyormuş yakından bakalım. İlk ve asla unutulmaması gereken kuralımız bu. Bu macerada tek başına değilsin. Yanında her zaman annen, baban, öğretmenin ya da güvendiğin bir yetişkin olmalı. Onlar senin en iyi yol arkadaşların. İkinci süper gücün gizlilik kalkanı. Bak bu çok önemli. Kişisel bilgilerin, yani tam adın, evinin adresi, okulunun ismi, bunlar senin en değerli hazinen. Ve bu hazineyi bir sır gibi saklamak da senin görevin. Kimseyle paylaşma. İstersen kendine uzay kovboyu gibi eğlenceli bir takma ad bulabilirsin. Olay bu kadar basit. Süper kodlayıcı yirmi iki gibi bir isim kullanmak hem çok havalı hem de güvende kalmanı sağlar. Ama kendi adını ve okulunun adını vermek asla. Bu kesinlikle güvensiz.
Sakın unutma, yapay zeka her şeyi bilen sihirli bir küre değil. O da bazen yanılabilir, hatta yanlış bilgiler verebilir. O yüzden sana söylediği her şeye hemen tamam doğrudu deme, bir dedektif gibi ol, eline gerçek büyütecini al ve o bilgiyi mutlaka bir yetişkine sorarak kontrol et. Faren ya da parmağınla dokunduğun ekran adeta sihirli bir değnek gibi. Bu değneği çok akıllıca kullanmalısın. Yani önüne çıkan her şeye tıklama. Eğer bir bağlantı sana biraz garip, biraz şüpheli geldiyse en iyisi ona hiç dokunmamak. Ve işte son ama en güçlü silahlarından biri nezaket gücü. Unutma, konuştuğun her ekranın arkasında tıpkı senin gibi kalbi ve duyguları olan gerçek bir insan var. Bu yüzden kelimelerinle hep nazik ol, iyi davran ve interneti herkes için daha güzel bir yer haline getirmeye yardım et. Tamamdır, artık süper güçlerini biliyorsun. Bu ne demek biliyor musun? Bu maceranın kaptanı sensin. Bu teknolojiyi nasıl kullanacağın tamamen senin kontrolünde. Bak, bu kural çok önemli. Yapay zeka istediği kadar akıllı olsun, son sözü her zaman güvendiğin bir yetişkin söyler. Önemli kararları onlar verir. Unutma, onlar sana yardım etmek için her zaman yanında. Senin asıl görevin ne biliyor musun? Meraklı bir araştırmacı olmak. Sürekli soru sor. Bu bilgi gerçekten doğru mu? Neden böyle bir cevap verdi diye hep sorgula. Yapay zekanın her söylediğini hemen kabul etme. Üzerine düşün.
E işte geldik en önemli göreve. Eğer internette bir şey gördüğünde ya da yapay zeka ile konuşurken içinde kötü bir his uyanırsa, bir şey sana tuhaf, yanlış ya da rahatsız edici gelirse görevin çok net. Hiç bekleme, hemen güvendiğin bir yetişkine söyle.
Maceramızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama bu aslında yeni bir başlangıç. Çünkü sen ve senin gibi meraklı kaşifler, yapay zekanın geleceğini şekillendirecek olan kahramanlarsınız. Düşünsene, yapay zeka ne kadar harika işler yapabilir. Doktorlara hastalıkları bulmada yardım edebilir, herkesin kendine özel ve çok eğlenceli oyunlarla öğrenmesini sağlayabilir, hatta engelli insanlara günlük hayatta destek olabilir.
Evet genç kaşif. Macera şimdi asıl senin için başlıyor. Artık bütün süper güçlerin var. Peki sen bu inanılmaz teknolojiyi dünyayı daha güzel bir yer yapmak için nasıl kullanırdın? Bir düşün bakalım. Gelecek senin ellerinde.